Selamlar dostlar, ben Kitap Dedektifi.
Ben Yasin Dedebekiroğlu.
İki uzman olmayan insanda bugün konumuz cemaat ve tarikat yurtları. Neden var, ne işe yararlar, ne işe yaramazlar, çözüm olarak ne yapılmalı ya da çözümün kendisi onlar mı değil mi?
Aynen.
Nasıl çıkmışlardan ziyade günümüzdeki halleri nasıl?
Evet.
Bunları konuşmaya çalışacağız. Bunları neden konuşacağız? Sadece bir girişte bahsedeyim kısacık. Maalesef bir istenmeyen bir hadise oldu ve bu hadise bir gencin hayatına son vermesiyle sonuçlandı ve buna rağmen ailenin tepkisi vesaire, bunları zaten aslında konumuzun içeriğini de cemaatler noktasında bunun oluşturduğunu düşünüyorum.
Maalesef. Kesinlikle.
Dolayısıyla da bu konuyla başlamanın doğru olduğunu düşündük Yasin'le beraber. Evet Yasin, sen ne düşünüyorsun bu durumda?
Evet.
Cemaatler ve tarikat yurtları gerekli midir?
Yani
Evet, direkt böyle bir sert bir soruyla başlayalım.
şimdi gerekli ve gereklilik, şimdi gerekli olmaları, şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir öğrenci üniversite için aile evinden ayrıldığında kendisini kabul edebilecek, tabii ki ilk başta ekonomik ve konforlu bir şekilde ders çalışabileceği bir yer, bir konut veyahut da bir yurt ayarlamaya çalışıyor. Şimdi gençlerin en büyük kaygısı bu. Bu yönde de mesela ailenin bu tarafta da yönlendirmesi önem arz ediyor. Tabii ki yine ekonomik durum burada baş gösteriyor. Bunun dışında şimdi örnek veriyorum, sallayacağım şu anda Tokat'ta bir üniversite, değil mi? Gidiyorsun, orada kalacaksın, yabancısın, hiçbir şey bilmiyorsun. Şimdi ilk etapta eğer devlet tarafından sağlanmış veya ilgili ilin belediyesi tarafından sağlanmış bir yurt hizmeti olsa veyahut da öğrencilerin kalabileceği bir lokal hizmeti olsa, bu durumda öğrenci hiç zorluk çekmeden üniversitenin ilgili birimine giderek bu yurtlara yerleştirilebilir. Ama maalesef Türkiye'de cemaatlerin, tarikatların kendi artık kendi imkanlarıyla mı, orası tabii ki tartışılır, oluşturdukları yapıyla kurdukları yurtlar var. Şimdi ailelerde şöyle bakın, genel olarak İslami inancı, İslam inancını kabul ettiğini varsayarak konuşuyorum genelini. Aileler diyor ki ya bunlar dinimize yakın, dinimizin vecibelerini yerine getiren kurumlar gözüyle bakarak hem oğlum dini olarak eğitimini ya da kızım veya işte çocuklarım, hani 2-3 kişi, 2-3 kardeş gitti belki. Bunları da yerine getirmiş olur gözüyle bakıyor. Ama maalesef içeride ne böyle bir yetkinlik var, ne böyle bir şey var, ne böyle bir profesyonellik var. Hiçbir şey yok. Daha önce de yani intihardan ziyade öldürülen çocuklar oldu. Mesela iki öğrencinin kavgasında merdivenden itilerek öldürülen bir genç var. Ama ne yazık ki ya da ne gariptir bu çocukların, bu yavruların ebeveynleri çıkıp ya işte Allah verdi Allah aldı gibi tamamen değişik, enteresan bir bakış açısıyla yaklaşıyorlar. Yani bunu ben tarif edemiyorum. Bir baba olarak ben tarif edemiyorum. Yani bunu anlamlandıramıyorum yani. Duyduğum zaman böyle deliriyorum ama elden bir şey gelmiyor. Ne yapabiliriz? Yani biz hani tarikatlar ve cemaatler kapatılsın doğru bir çözüm önerisi değil.
Çünkü seninle de daha önce paylaştığımız gibi, senin de söylediğin gibi bu bir kaos ki bu insanları birbirine düşürmenin, kutuplaştırmanın bir yöntemidir.
Şimdi böyle de deyince şey gibi algılanmasın abi, biz tarikatçı cemaatçi değiliz yani, böyle bir şey yok. Sadece bir politik yöntem olarak söylüyoruz yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bugün mesela durum aslında bu kadar çok tarikat ve cemaatlerin pörtlemesinin temel sebebi maalesef ki Cumhuriyet döneminde yapılan maddi kaynakları kesmek yerine yöntemsel olarak tekke ve zaviyelerin kapatılması. Şimdi diyeceksiniz ki tekke ve zaviye tabii ki kapatılacak diyebilirsiniz. Haklısınız da, kapatılmalıdır zaten ama böyle kapatılmaz. Yani yasakladığınız her şey daha sonra pörtler. 100 yıl sonra karşımıza çıktı. Bunu zaten önceki yine iki uzman olmayan insanda konuştuğumuz bir programda hatırlıyorum konuştuğumuzu. Orada da tarihsel köklerine inmiştik. Şimdi tekrar inmeye gerek yok. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki o zaman maddi kaynakları kesilmediği için tamamen kapatılma ve yasakçı zihniyet üzerinden hem de eleştirilen tarafın, yani muhalefette olarak iktidarı yasakçılıkla suçlarken sen de öte taraftan yasakçılık yapıyorsan bunda bir sıkıntı vardır bir. İkincisi, bunun yanında da maddi durumu kesmeyip tamamen yasaklamak üstünde gittiğin zaman belki bugün değil ama yarın ya da yarın olması bile muhakkak öteki gün, işte yine bakınız Cumhuriyet'in üzerinde olan mevzu. Mesela Mustafa Kemal burada çok ciddi hata yapmıştır yani.
Ya tabii. Yani burada işi hortlatan şey bu yani.
Evet. Bugün AKP'nin bile iktidarda olması ya da Refah Partisi, Saadet Partisi, Nurcular, cemaatler, tarikatlar, ya parti isimleri de tek tek.
Ki yani burada 90'lı yılların başında Aziz Nesin de keza Uğur Mumcu da uyarılarını tekrar tekrar yapmışlardı.
Evet.
Yani ki söyledikleri şey 30 sene sonra şu anda başımıza geldi yani.
Evet. Şimdi peki ne yapmak lazım? Aslında onu da konuştuk. Ama bugün maalesef ki Türkiye'de her şey konuştuklarımız tekrar ve tekrar olduğu için tekrara düşmüş gibi olacağız ama bir daha hatırlatmak lazım diye düşünüyorum. Tam da gündem bu kadar sıcakken kapatmak değil, bunun yerine yine söylerim, maddi kaynakları kesmek ve yurtlar noktasında ne yapılacağına dair de devletin kendi eliyle. Şimdi diyeceksiniz ki ya zaten devlet kendi eliyle cemaatleri, tarikatları besliyor. Doğru. <laughs> Zaten beslemediği takdirde bunları söylememiz lazım.
<laughs>
Yani onu konuşacak bir şey yok.
Tabii. Yani burada yakın tarihte, çok çok yakın tarihte, güncel bir tarihte 2019 seçimlerinde verilen bir vaadi, yani biz hani burada bir partizan ya da bir taraf Tutarak söylemiyoruz bunu ayrıca. Bunu da hani dipnot olarak tekrar ekliyorum. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun izlediği strateji ne ödüğü belirsiz derneklere, vakıflara, işte kişilere hiçbir şekilde ödeme yapılmayacaktır dedi ve şimdi şu anda yaşadığımız ne kadar üzerine oynandığını siz görüyorsunuz zaten.
Evet.
Toplum görüyor. İşte halk ekmek büfelerinin kaldırılmasından tutun da zaten o meclis konuşmalarında her şey, İBB'nin meclis konuşmalarında her şey ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz yani. Demek ki doğru hamle bu akan paranın musluğunu kesmek.
Zaten bunu iktidar da çok iyi biliyor ki Fethullahçılara yaptığı hamle ilk olarak ne oldu? Tutuklamalar vesairelerden bile önce ne yaptı abi? Maddi kaynaklarını kapattı.
Dershanelerin kapatılması. Dershaneler.
Tam maddi kaynak işte. Maddi kaynakları kapattı.
Tabii tabii işte yani ilk aynen aynen. Dershanelerden başlayınca zaten hepsi ayılıp bayılmaya başladı.
Yani
Hatırlarsın yani.
dolayısıyla trajikomik bir şekilde bu durumu solculardan öğrendiler. Tırnak içerisinde karşı cephedeki insanlardan öğrendiler. Onlardan daha iyi yaptılar ve işin trajikomik tarafı yine onların karşı cephesindeki solcularsa, yani bu işi lafta öğreten solcularsa ne yaptı?
<laughs>
Abi kapatılsın. <laughs> Yahu şaka gibi yani, bizim memlekette her şey şaka gibi. Zaten bizim memlekette hep ideolojiler bile böyle. Ne sağcısı sağcı ne solcusu solcu. Yani hani milliyetçisi de milliyetçi değil.
Yani bu şu
İşin fenası da o yani.
tabii tabii ya şu var yani bu memlekette ya bu her yerde böyle ayrıca hani bu memlekette derken memleketimizi kötülemek adına vatanımızı kötülemek adına söylemiyorum bunu. Öyle bir şey kata hani yapacak değilim.
<laughs> Aksine canım, bu toprakları seviyoruz diye bu eleştirimizi.
Ha, burada sevdiğimiz için konuşuyoruz zaten burada. Yani yasaklanan şey daha cazibeli hale gelir. Ben bir arkadaşımdan biliyorum. Yani dipnot sigara sağlığa zararlıdır. Bir gün işte arkadaşlarından bir tanesi <laughs> evine götürmediği sigara paketini benim arkadaşın cebine koyuyor. <laughs> Benim arkadaş eve gidiyor, tamam mı? Aynı gece babasının arkadaşımın cebinden sigara paketini aldığını fark ediyor. Babasının aldığını fark ediyor. Sabah ilk işi gidip bir paket kendisine sigara almak oluyor. Yani şimdi sen diyor benim özel yani cebimi neden karıştırıyorsun diyor. Yani baba da olsan çocuğunun cebini bu şekilde karıştıramazsın. Karşına al sor, öyle değil mi?
Evet.
Yani içme bunu. Yani bu doğru bir şey değil işte yani. Hani örnek veriyorum, çok uç bir örnek olsun. Örnek veriyorum, porno sitelerin yasaklanması. Şimdi yasakladın, tamam, porno izlemeyi yasakladın. Buna yasal bir şey getirmeden yasakladın. Mahkeme kararıyla hepsini yasakladın, kapat. Erişim yasağı getirdin. Peki şu anda erişilmiyor mu kardeşim Türkiye'de? Twitter'ın gir bakalım arkasında İslamcıların şeylerin deyimiyle gayya kuyusu gibi.
Ne ararsan var. Ya ondan sonra yani ondan sonra ondan
Her yerde öyle. Her konuda öyle. Bakın tarihsel olarak meseleye baktığın zaman, o daha önce verdim mi bu örneği bilmiyorum. İzmir CHP'nin kalesi diyorlar. 80 döneminde yaşanan süreç, verdim hatırladım. 80 döneminde yaşanan darbeden sonra o ana kadar Demokrat Parti'nin kalesiydi. Partiler kapatıldı, CHP'nin kalesi oldu. Nasıl oldu bu iş? Çünkü kapatılma, yasaklama, yine yasaklama. Hep böyledir.
ve ya bu
Ya ama işin bak Yasin şu komik. İki taraf da birbirini yasakçı zihniyette suçluyor ama iki tarafın da yaptığı şey yasakçı zihniyet. Yani ve sürekli olarak senin o başta dediğin meseleye geliyor. Kutuplaşmaya sebebiyet verir. Başka da bir cacık olmuyor ve bunu bazı sivri zekalılar alet olmaya dünden hazır.
ve öyle bir silsile var ki işin içerisinde. Yani bu biz şu anda tarikatlar, şunlar, bunlar, bunlarla boğuşuyoruz. 80 darbesine gidilen yolda Konya'da yapılan bir miting zaten tetikleyici oldu. Kimse ondan bahsetmiyor. Herkes başka tarafı suçluyor. Kudüs mitingiydi.
Bugün İmam Hatip okullarının bu kadar açılması kimin nanesidir?
Tabii canım, bak Kudüs mitingi yapılıyor. Kudüs mitinginin arkasından hemen 6 gün sonra 7 gün sonra darbe patlıyor. Yani niye böyle oluyor abi? Arkasından bir bakıyorsun her tarafı Atatürk büstü dolduruluyor. Sen diyor bu Atatürk'e diyor tapacaksın.
Evet.
Şimdi zorla adamı Atatürk'ü sevdiremezsin ki birader.
Evet.
Ondan sonra her yere İmam Hatip açıyorsun.
Öyle.
Aradan geçiyor 30-35 sene. Adamı tam tutuklayacakken bu şeyi tertip edeni pat adam <laughs> kalpten gidiyor zaten, ölüyor.
Bugün devletin milisi olarak bilinen şu anda düşmanı bellediği Peker bile ne söylüyor? Diyor ki Diyarbakır cezaevini açtılar. İyi halt yediniz diyor. Bak kendi devleti için söylüyor bunu. İyi halt yediniz diyor.
<laughs>
Sonra diyor dağda diyor bu kadar insan dolu diyor. Niye acaba dolu? Senin de ananı diyor gözünün önünde yapsalar diyor.
Ya ben
Sen diyor ne yapacaksın? Çok affedersiniz cinsiyetçi ama yapacak bir şey yok. Durum bu. Ya kelimenin fiziksel olarak tecavüz edilirse annene bu devleti çok mu seveceğini zannediyoruz acaba?
ya şu ben
Ben anlamıyorum. Yani dolayısıyla bunun finalinde olacak olanlar bu.
ya işte
Ben söylemiyorum bunu. Bunu ben söylemiyorum.
ve yani bu işin içerisinde öyle bir paradoks ve şey ki hepsi birbirine geçmiş böyle zincirleme bir şekilde birbiri etrafında dönüyor. Şu anda işte bu mafya liderinin konuşmasıyla 1999'da Hasan Atilla Uğur tarafından işte sorgulanan Abdullah Öcalan'ın konuşmaları aynı neredeyse. Beni devlet kullandı.
Öyle.
Beni devlet kullandı. Herkes bunu söylüyor. FETÖ'cülerin birçoğu da itirafçı olurken aynı şeyi diyor. Beni devlet kullandı.
Demek ki ben buradan şu yorumu çıkartıyorum. Halk birbirine düşman değil. Devlet vatandaşına düşman. Ben buradan bunu anlıyorum yani.
Yani şimdi tarihi okuyunca böyle bir şey çıkıyor maalesef.
Tarihi okumana gerek yok abi. Gazeteyi okuyunca bile çıkıyor yani.
Tabii ki yok yani tarihi ya şöyle bugün Google'a gir, Wikipedia'ya bak, oraya bak, buraya bak.
<laughs>
Yani üst üste koyunca ki vakti zamanında Mehmet Ali Birand'ın yaptığı 32. gün belgesellerinde izlerdik.
Evet.
Vay be neler olmuş bu memlekette falan filan. Ya şu an bugün yaşadığımız şeylerin ben filminin yani nasıl herhalde uzun metrajın da uzun metrajı yani artık böyle 40 saatlik falan bir film yapılır herhalde. Blok blok yayınlanır muhtemelen her yıl birinci bölüm, ikinci bölüm.
Heh.
Yani bir macera ya bu memleket. Gerçekten bir macera. Eşim benim oğlum büyüyor. 10 sene sonra 18'ine geldiğinde şimdiden bunun kaygısını yaşamak ve bu doğan çocukların Z kuşağının işte dedikleri, öyle adlandırdıkları. Ya bu hükümet, bu memleketi yöneten şu hükümet iktidarından başka bir şey görmediler ya. Yani çok enteresan bir şey. İkide bir de milli eğitim sistemi değiştiriliyor. İkide bir de şey değiştiriliyor ki
Ama niye öyle söylüyorsun? Demokrasi şöleni var.
yani herkes böyle diyor. Geçen şeylerimiz şimdi söylemlerimiz benziyor. Sağ olsun tabii ki fikir veriyor bize. İzliyoruz, görüyoruz. Hani böyle gerçekten bu yönde akılcı yol gösteren insanlar var. Fakat ne yazık ki hepsi işte şey filler tepişir, <laughs> çimenler ezilir muhabbeti. Ezilip yok oluyor, kayboluyor yani.
Ya ben umutsuz değilim. Bu memleketten her zaman umutluyum.
Mutlaka.
Ve bunu derken de böyle efendim birisi gelecek bizi kurtaracak. Haydi Mustafa Kemaller geliyorlar bilmem ne. Öyle değil. Yani ben bu arada Sovyetler Birliği için bile söylüyorum.
Yani Süpermen mi gelecek?
Yani mesela Sovyetler Birliği'ne şunu söylüyorlarsa o zamanlar efendim Lenin gelecekti bizi kurtaracak bilmem ne. <laughs> Ya fark etmez yani mesela faşist olunca da şey mi Hitler gelecek ve bizi kurtaracak mı? Ya saçmalık yani.
Ya şimdi şeye benziyor.
Kendine güvenmediğini gösteriyor.
Putin'e soruyorlar. Putin'e soruyorlar ne zaman bırakacaksınız efendim falan filan. Tacı giyince bırakacağım diyor adam yani. <laughs> Aklıma direkt o geliyor yani şu an.
Evet, yani dolayısıyla da ben bu topraklardan umutluyum.
Ya tabii ki ya şimdi ben tanıdığım yani hani denk geldiğim bu tarikat yurtlarında, cemaat yurtlarında kalan daha sonra kavga kıyamet oralardan ayrılan peşleri bırakılmayan arkadaşlarım vardı. Yani anlattıkları şeylere ya bırak bir günü 2-3 saat tahammül edemezsin. Ya bu kadar saçmalık, bu kadar baskı ve aileler gideceksin, yapacaksın. Ya aileler çocuklara birey gözüyle bakmıyor bu memlekette. Niye böyle kardeşim? Yani
Çünkü sağ muhafazakar bir yapıdan geliyoruz. Çünkü feodal bir dönemle alakası var. Kitlesiz bir burjuva devrimi oldu Türkiye'de. Tarihsel kökleri bunlar.
ya ben şimdi
Dolayısıyla da yattık kalktık devrim oldu şeklinde oldu Türkiye'de. Kitle aynı kitle, halen Osmanlı. Yani hiç kimse kusura bakmasın, halen Osmanlı yani.
ya ben 35 yaşıma geldim.
Dolayısıyla kafadan bahsediyorum tabii ki. Yani lafta cumhuriyet var da ortada aslında cumhuriyet denilen bir şey yok yani.
Tabii tabii tabii. Ya tabii ama
<laughs>
Ya ben ya şey gibi düşün ya, o işte vakti zamanında ya ben denizlere işte deniz gezmiş olsun işte bakıyorum bizden yaş ve yaş küçükken neler için hani bir mücadele vermişler. Yani tabii ki onlar gibi niceleri var. Biz şimdi kendimize bakıyoruz. Öyle bir mengenenin içine sokmuşlar ki bizi kısmaya çalışıyorlar böyle sıka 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 sıka. Bu gençlik yani bir yerde bir patladı. Ondan sonra o bir kırılma noktasıydı zaten gezi olayları. Tarikatlar için de büyük bir kırılma noktasıydı. Sonrası abi <laughs> bambaşka bir şeye evrildi. Bambaşka bir şeye evrildi yani.
Türkiye'de Gezi ama sadece Batı anlamında ya halk isyanından bahsediyor sonuç itibariyle. Bu halk isyanı Batı'da sadece bir karşılık buldu aslına bakarsan. Yani bütün şehir, ya bir tane şehir hariç bütün şehirlerde sokağa çıktılar. O bir tane şehir de bu arada dağlık bölge olduğu için ondan dolayı çıkamadılar. Yani normalde de yüz yüze gelmiyor insanlar yani. <laughs> O yüzden <laughs> orayı çıkart da ama geri kalan yerlerde şey.
Hı hı hı.
Doğu'da da yani Kürtler Serhıldan yaptı bu sefer. Bu sefer de Batı'dakiler dönüp de bakmadı. Dolayısıyla aslında devletin bu durum işine geldi.
Hı hı.
Şimdi diyeceksin ki ulan devleti ne karıştırıyorsun kardeşim? Az önce söylediğim meseleden dolayı devletin diyorum. Çünkü az önce ne söyledik? Dedik ki yani çok açık sen bir bazı doneler söyledin. Bu doneler karşısında herkes diyor ki devlet bizi kullandı. Herkes bunu söylüyor.
Evet. Herkes.
Demek ki vatandaş kardeş. Öyle dedik ya, vatandaş kardeş. O zaman düşman kim oluyor? Benim söylememe gerek yok. Neyse, şimdi tablo böyleyken az önceki söylediğim bu duruma itiraz eden iki tane isyan oldu. Birisi doğuda oldu, birisi batıda oldu. Batıdaki doğuya bakmadı, doğudaki batıya bakmadı.
Hı hı.
Şimdi ve bunun sonucunda olan ne oldu?
Maalesef.
Olan yine halen iktidarın devam etmesi oldu. Şaka gibi bir ortam var. Yani sadece yönetenler şaka gibi değil. Aşağıdakiler de şaka gibi.
Yani bürokratlar zaten problemin ana şeyi.
Herkes şaka gibi olmuş yani.
Yani hepsi memur teoman olamadı.
Evet yani
Yani ya burada sürekli bu şey dönmüş dolaşmış, tarikatların oluşmaması için çok savaş verilmiş. Ya adamlar NATO gemisine karşı namaz kılmış <laughs> yani. Hani anlatabiliyor muyum? Kıble bellemişler NATO gemisini yani, filoyu.
öyle öyle. Çünkü varlığı o.
Yani anlatabiliyor.
Yani doğru yeri kıble bellemişler yani ben sana söyleyeyim.
Ya işte
Varlığı o çünkü. Ya çünkü onlar olmasa destekler.
sonra
Bak abi dünyada da mesela El-Kaide nasıl çıktı? IŞİD nasıl çıktı? Hangi silahlarla doğdu? Neyi konuşuyoruz yani?
Yani acaba ne yazıyor?
Yani neyi konuşuyoruz?
US Army mi yazıyor? Değil mi? Bir bakmak lazım.
Yani bugün ben hiç kimse kusura bakmasın. Diyeceksin ki ulan hedef mi gösteriyorsun? Evet abi, isteyen tarihi açsın baksın. Bugün iktidarın yanındaki o bir tane kankitosu var ya, o kankitosunun kuruluş dönemine baksın. O hani bu memleket mermer ulan mermer diyen var ya, 1960 yılında darbe girişimi yaptığı zaman Adana'da hangi tankın üstünde geldiğini ve Adana'da hangi konsolosluğa sığındığını, o konsolosluğun onay vermemesi yüzünden kös kös geri döndüğünü biliyoruz. O kendi kurduğu partisinin hangi bayraklarla selam verdiğini de biliyoruz. Sonra da döndüler İnönü'ye laf söylediler.
Yani
Vay efendim görüyor musun orada Amerika, adam Amerika'ya gitmiş. Elinde iki tane bayrak var. Birisi Türk bayrağı, birisi Amerikan bayrağı. Amerika'ya gitmiş ama yani gayet normal değil mi?
<laughs> hocam yani <laughs>
Ondan sonra vay görüyor musun diyor Amerikan bayrağı sal. Ulan senin bunu söyleyen herif Amerikan bayrağıyla komple pozu var. Yanda da Amerikan konsoloslarının fotoğrafı var. Yani birlikte çekim.
yani
Çünkü onların para... Ben bu arada komplo teorisi yapmıyorum. Fotoğraflar açsınlar baksınlar. Malum partinin ismini yazsınlar. Yanına da ABD yazsınlar. Bakayım neler çıkıyor. Ya da bu iktidar derken sadece AKP için söylemiyorum. Hepsi için söylüyorum. İktidara gelmeden önce neden acaba Beyaz Saray'a gidip bir icazet alıp ondan sonra dönüyorlar? Ya da birileri partisi kapanmadan şeyden ayrılırken, görevinden, genel başkanlıktan ayrılırken efendim okyanus ötesine selamı acaba nereye gönderiyor?
yani
Hangi ajanlara gönderiyor? Ya Yasin, hepsi birbirinden beter.
işte yani bu noktada şeyi işte
Tek tek isim sayayım. AKP, MHP, CHP, İYİ Parti, ondan sonra HDP de dahil oldu bu mevzunun içerisine. Hepsi birbirinden beter.
yani burada amaç kimseyi şeyde değil yani hani bu yayını yapma amacımız zaten hani bizim tamamıyla konuşmak, değerlendirmek, var olan materyaller ve dokümanlar üzerinden yorumlamak. Eğer bunların hani yok öyle bir şey falan diyen olursa geçmiş
Babacığım bizde her şey belgeli. Bizde her şey belgeli.
arşiv önünde Google'a yazarsın. İster Google'a inanmıyorsan Halk Kütüphanesi'ne gidip ne olmuş 1980'de, ne olmuş 1960'ta, ne olmuş 1950'de tek tek görebilirsin. Ki şimdiki gibi yalancı bir medya bu kadarı yoktu. Yine hani bu kadar ikiyüzlü bir medya değildi yani.
Ha.
En azından o zaman doğrular yazılıyormuş. Yani açıp gayet güzel bir şekilde okuyabilirsin. Yani bunlar hepsi kayıtlı. Hatta buna da inanmıyorsan meclis tutanaklarına geçmiş binlerce devlet arşivi var. Açarsın bakarsın yani.
Yasin, ben sana bir şey söyleyeyim. Hangi taraftan olursan ol. Hangi taraftan olursan ol. Kendi görüşleri de dahil olmak üzere hepsine ihanet ettiler Yasin. Bütün partilerden bahsediyorum.
Ha, kesinlikle canım yani.
Bak sağcılar sağ muhafazakarlara ihanet etti.
Sermayeye sattılar kendilerini.
Tabii.
Solcular zaten dünden hazırdı. Bak bir devrimci Marksist olarak söylüyorum. Bunu her yayınımızda söylüyorum. Yine söylüyorum. Devrimci Marksistler de sattı kendini. Onu çok istisna gruplar var. Onları saymıyorum. Onlar hariç. İslamcılar, onlar da aynı şekilde sattılar. Sermayeye sattılar kendilerini. Hangisinden bahsediyoruz?
Ya bu
Allah aşkına hangisi? Ya halk isyanı oldu Yasin. Gözümüzün önünde, gözümüzün önünde ya. Aradılar karşı cephedeki kişileri. Kimler oldukları çok malum. O isyanın kimlere karşı verildiği de çok malum. Karşı tarafı aradılar. Dediler ki oranın emniyet kuvvetlerine. Eğer dediler Taksim'de şey yoksa bugün halen genel başkanlık yapıyor o arkadaş. Şimdi hani yaşı da var. O yüzden çok bir şey demiyorum. Türkiye'nin en büyük muhalefet partisinin başındaki adam telefon açtı. Bizzat telefon açtı. Dedi ki biz Kadıköy'de miting yapacaktık bu tarihlerde. İstanbul Emniyet Müdürü'nü arıyor Yasin. Adamı sonradan FETÖ'den attılar zaten. Eğer dediler oraya baskın yapmayacağınızın garantisini veriyorsanız biz Taksim Meydanı'nda halkla buluşmak üzere miting yapacağız. Ya bu ne demek ya? Bu ne demek abi? Neyin kafasını yaşıyoruz ya biz? Abi neyin kafasını yaşıyoruz biz? Kimi neyi konuşuyoruz? Kendi partisinin bir önceki başkanı ayrılmadan önce abuk subuk bir tane kaset muhabbeti var. Kasetin de palavra olduğu çok açık yani. Pensilvanya'ya okyanus ötesine selam gönderiyorum diyordu. Ne oldu? Ne çabuk unuttu insanlar. Ya kimin biz ne olduğunu çok iyi biliyoruz Allah aşkına.
ya bu ya bu öyle bir
Bunların hiçbirisi gizli şeyler değil Yasin. Hepsi gazetede yazıyor, şeylerde yazıyor.
ya bu tabii tabii bu hiyerarşik bir şey gibi böyle. Nasıl diyeyim sana? En basit tabiriyle e, per per ya personeline yalan bak personeline yalan söyleyen yönetici gibi veya nasıl diyeyim sana dükkan sahibi gibi veya bir fabrika yöneticisi gibi.
Yasin iktidara talipler bu insanlar. Daha ötesi mi var yani?
Anlatabiliyor muyum? Yani işçisine yalan söyleyen bir patron gibi.
Evet.
Sana diyor ki tamam haklarınızı vereceğim işte şöyle yapacağım böyle yapacağım. Arkadan diyor, ya bunlara ne hak vereceksin ya ben böyle diyorum ama sen boş ver. Beni burada tut. Ben ne istiyorsan onu yaparım.
Evet.
Hani bunun bundan bir farkı yok ki.
Yasin bak
Danışıklı danışıklı dövüş işte.
Selahattin'i açıklık getirmek için söylüyorum. Şimdi böyle deyince vay bunlar terörist bilmem neye bağlanabilir. O yüzden hemen açıklık getireyim. HDP'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş Edirne cezaevinde haksız yere tutuluyor.
Silivri miydi? Hı. Edirne miydi? Hı hı.
Tamam mı? Şimdi bunu bir kenara koy. Ancak halk isyanı başladığı zaman İstanbul'da başladığı zaman halk isyanı, bu adam ne dedi biliyor musun bu adam? Dedi ki eğer dedi biz dedi katılırsak dedi şeye dedi İstanbul'daki dedi ya İstanbul gibi yani halk isyanına Geziyle başlayan halk isyanına katılırsak dedi bizim taraftaki bak bizim taraftaki lafa bak hizaya gel. Esnafımız dedi ne yapacak dedi. Parasızlıktan dedi ne hale gelir biliyor musun? Şimdi iki tane tutarsızlık var. Birincisi Taksim'de abi bizim gözümüzün önünde oldu. Taksim'de Hayatları boyunca Taksim esnafının kazanamadığı kadar para kazandı. Yahu 2,5 milyon insan, 2,5 milyon tespit edilen, muhtemelen daha fazla. Taksim'e aktı aktı. Şaka mı bu? Esnaf zarar görüyormuş. Şimdi esnaf çok mu kar yapıyor?
Yapma ya.
Hani her şey istedikleri gibi ya. Küçük Suriye'ye döndü ya orası.
Bu herkesi ispiyonlayan bir tane kuru yemişçi vardı onun gibi.
Döner bıçaklarıyla eylem yapanları kovalıyorlardı dönerciler. Sizin yüzünüzden kaybettik şeyleri. Ne oldu şimdi? Hani bir tane dönerci kaldı mı lan şeyde?
Tabii.
Beter olsunlar. Beter olsunlar ya. Ya bunlar hepsi birbirinden beter. Siyasetçisinden tut öbürüne. Bunlar hain Yasin, hain. Hain.
Yani olan işte bu noktada
Türkiye siyasetinde herhalde diyorum, Türkiye siyasetine girip böyle bir sözleşme imzalıyor. Diyor ki ben hain olacağımı kabul ediyorum. Yoksa birinci madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Hain olacağım abi. Yoksa siyaset olmaz.
bunlar hain hain gizli örgütü.
Yani
<laughs> Şimdi ya bu noktada işte şimdi diyorlar ya ben siyaset işte sevmiyorum, işte ben apolitiyim, ben işte şey yapmak istemem falan filan.
ya anlatabiliyor muyum? Yani
Hayır, sen bu memlekette değil, nerede olursan ol, adımını attığın ve bir alışveriş yaptığın sürece, bir bardak su içtiğin sürece sen siyasetin içindesin. Ama bilinçsizliğin yüzünden, bilgisizliğin yüzünden, yani bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Öğrenmediğin için eziliyorsun, hor görülüyorsun, parasız bırakılıyorsun, aç bırakılıyorsun ve sonra suçu yine kendi can kardeşine atıyorsun. Öyle söylüyorum şimdi hani. Yani sokakta, yani sen sokakta gördüğün adama atıyorsun suçu.
Nazım'a bağladım diyorsun.
Halbuki suç sende yani. Hani onda da suç var, sende de suç var. Yani oturup uzlaşamıyorsunuz yani. Mesele burada yani, tamam mı?
Nazım'ın dediği gibi abi.
Mesele burada.
Çok bu konu çünkü çok uzayacağı için burada bitirelim ama son bir Nazım'ın diyeceği sözde hani son bir mısrası var ya, kabahatin çoğu senin demeye de dilim varmıyor ama canım kardeşim diyor. Kabahatin çoğu senin be canım kardeşim diyor.
Yani akrep gibisin.
Görüşmek üzere.
Aynen öyle. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bizde muhabbet bol miktarda mevcut. İleriki yayınlarda görüşmek üzere.